Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Ee, yepyeni bir Kaptan Baha yayınıyla sizlerle beraberiz. Geçtiğimiz günlerde Cargolux'un bir yedi yüz kırk yedi dört yüz uçağı Lüksemburg'a acil iniş yapmak zorunda kaldı. Bu acil iniş sonucunda da aslında hiç de bu zamana kadar belki de görmediğiniz bir olay meydana geldi ve iniş takımlarından bir tanesi koptu. Bugün sizlerle bunu irdeleyeceğiz. İsterseniz gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile sizlerle beraberim. Bugün ne yazık ki bir yedi yüz kırk yedi dört yüzün başına gelen bir olaydan bahsedeceğim. Bu videoyu isterseniz önce sizlere göstereyim ve arkasından neler olmuş olabileceği konusunda bir fikir yürütelim beraber. Bir yedi yüz kırk yedi pilotundan sanırım bu konuda neler olduğunu öğrenmek isteyeceğinizi düşündüm. Evet, burada videomuz var. Ee, isterseniz onu biraz önceden göstereyim. Arkasından sonra ne oluyor ona bir bakalım. Çünkü burada ilginç bir takım noktalar da var. Onları bakalım yakalayabilecek miyiz? Şimdi uçak gördüğünüz gibi tamamıyla iniş takımları açılmış durumda ve inişe geçmek üzere Lüksemburg havaalanına. Burada gördüğünüz gibi iniş meydana geliyor. Dumanları görüyorsunuz.
Oh, guck da, guck da, film es. Oh, wow, wow. Shit.
Daha sonra insanlar burada bir takım <laughs> benim anlamadığım dilde bir takım şeyler söylüyorlar ve görmüş olduğunuz üzere burada bir iniş takımı parçası var. Dörtlü bir parça. Tamamıyla e, o grup gövdeden ayrılmış vaziyette. Burada görmüş olduğunuz parça aslında birazdan size uçağın altındaki şekliyle göstereceğim. İniş takımları ikiye ayrılıyor. Bir tanesine body gear yani gövde iniş takımı deniyor. Bir, bir tanesinde wing gear yani kanat altındaki iniş takımı deniyor. Onları göreceğiz birazdan. Bu video bu şekilde sonuçlanıyor.
Wow.
Ja, ich, also zumindest das jetzt hier alles.
Wow. Wow.
Ja, ich,
Şimdi gelelim yedi yüz kırk yedilerin iniş takımlarına. Dediğim gibi burada wing gear var. Burada kanada bağlı ve kanattan gelen bir strutla bağlanmış bulunan bir wing gear söz konusu. Bunların lastiklerinin tamamı hepsi aynı boyutlarda ve gördüğünüz gibi dörtlü bir grup, yine dörtlü bir grup, iki, üçüncü bir dörtlü bir grup ve on altı tane lastik var. Bu lastikler de öyle iniş takımları olarak gerçekten bayağı büyük lastikler. Hani neredeyse ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Benim üçte ikime kadar gelecek boyutlarda yüksek lastikler. Şurada uzakta olmasına rağmen bir adamın yürüdüğünü görüyorsunuz. Onun boyutlarıyla karşılaştırdığınız zaman bunların ne kadar büyük olduğu konusunda birazcık tahmin yürütebilirsiniz.
İşte burada gözüken olay aslında şu görmüş olduğunuz iniş takımının kopması. Eğer Avherald'ı gidip buraya bakacak olursak kaza sonrası olan fotoğraflarda, bu arada çok ilginçtir, bu iniş takımları gidip Lüksemburg'daki Cargolux'un bakım hangarının önünde durmuşlar. Hani beni tamir et gibilerinden, ben geldim gibilerinden. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bir iniş takımı var, burada bir iniş takımı olması gerekiyor, yok. Ama yedi yüz kırk yedinin yapısal özelliğinden ötürü bu iniş takımının her ne kadar kopmuş olmasına rağmen uçağın inişinde herhangi bir sorun yaşanmıyor. O da güzel bir şey. Uçak önce Chicago'ya gitmek üzere havalanıyor. Ee, yaklaşık diyelim yüz ton veya seksen ton bir kargosu olsa ortalama olarak, onun karşılığında da gideceği mesafede göz önünde bulunduğu zaman bayağı bir yakıt alması söz konusu. Böyle bir durumda da uçağın aslında yakıt boşaltması gerekiyor. Belli bir miktar yakıtı boşaltıyorlar, ondan sonra da iniş yapıyorlar. Şu ana kadar verilen bilgilerde uçağın aslında maksimum iniş ağırlığının sınırını geçip geçmediğini tam bilmiyoruz. Elimizde veriler bu konuda yok. İlk verilen raporlarda maksimum iniş ağırlığını geçtiği yönündeydi. Uçağın ne kadar yakıt attığını da bilmiyoruz veya ne kadar yakıt boşalttığını da bilmiyoruz ama gerçekten de aslında bu uçaklar maksimum iniş ağırlıklarının ötesinde de iniş yapabilecek kabiliyete sahip, sadece emniyet açısından yakıt boşaltmak istenilen bir şey. Şimdi burada görmüş olduğunuz buradaki büyük bir boşluk aslında çok bir sorun değil. Çünkü şurada gövdenin etrafında yapılmış fairing deniyor. Türkçesini bilmiyorum açıkçası. Ee, bu aslında e, kompozit malzemeden üretilmiş içi boş bir şey. Sadece ve sadece aerodinamik açıdan uçağı hem rahatlatmak hem de aynı zamanda iniş takımlarının bölümünün e, olduğu bir bölüm. Burası arkası gördüğünüz gibi biraz boş. Ama burada uçağın gövdesine bir zarar yok. Asıl görmemiz gereken şurada uçağın gövdesiyle birleştiği yer var. Orada da bir zarar gelmiş. E, bu da aslında çok da yapısal bir zarar gibi gözükmüyor. Dolayısıyla sizin soracağınız soruyu biliyorum. Bu uçak tekrardan kullanılacak mı, tekrardan uçulacak mı? Büyük bir olasılıkla tekrardan uçacaktır. Gördüğünüz gibi hava da o gün bayağı müsait. Yani hava okey. Yani gördüğünüz gibi hiç açık bir hava. Çok fazla bulutlanma yok. Yağmur yok, yağış yok. Burada da zaten hava durumunu vermişler. Neredeyse pistin doğrultusunda da rüzgarlar. O nedenle havanın bir faktör olduğunu düşünmüyoruz. Tabii burada ortaya çıkan olay ne? Burada asıl meydana gelen olay bu body gear'ın aslında iniş takımları kapatılırken bir şekilde doğru bir şekilde doğrulanmaması. Yani birazdan onu anlatacağım nasıl olduğunu sizlere. Şimdi yedi yüz kırk yedi çok büyük bir uçak. Çok büyük bir uçak olduğu için uzunlamasına da bayağı büyük bir uçak. Onu piste döndürmek için yedi yüz kırk yedi imalatçıları, üretilenler bu uçağı tasarlayanlar daha doğrusu bir fikir geliştirmişler. Demişler ki normalde uçakların sadece burun dikmeleri, önlerindeki burunlarındaki tekerler dönerler ve uçaklar da onun sayesinde dönerler. Ama bu kadar ağırlıktaki bir uçağı döndürdüğünüz zaman herhangi bir lastik arızasını düşünerek, yani lastikte olabilecek herhangi bir kayma veya patlama olasılığına karşı demişler ki biz bu dönme hem yarıçapını azaltmak hem de lastiklere olabilecek bir takım zararları ortadan kaldırmak için ne yapmamız gerekiyor? Bizim yapmamız gereken şey aslında bu durumda arkadaki iniş takımlarından bir tanesini de, bir grubu da burun dikmesiyle beraber ters yönde döndürmek. Buna body gear steering deniyor ve gerçekten de yedi yüz kırk yediyi böyle normal bir pistte yüz elli iki fit bunun sınırı döndürmek için, pardon yüz elli üç fit döndürmek için gerçekten kolaylaştırıcı bir sistem. Şimdi bunun size videosunu gösteremeyeceğim ama fotoğrafını göstereceğim birazdan. Bir yedi yüz kırk yedinin iniş takımına baktığınız zaman şu şekilde görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi doğrultusu tamamıyla düz yönde. Şu da aynı şekilde burun dikmesiyle aynı doğrultuda. Bu iniş takımları, kanat iniş takımları dönmüyorlar. Fakat gövde iniş takımları da e, bazı arabalarda da vardır. Hatta benim yıllar önce bir tane Honda Prelude'um vardı. Onlarda da vardı bu. Gerçekten de çok ilginç bir sistem. Arabanın gerçekten ve uçağın da tabii kısa bir mesafede dönmesini sağlayan bir sistem. Şimdi bunun başka bir fotoğrafı daha var. Burada da gördüğünüz fotoğrafta yapılan şey bu iniş takımlarının test edilmesi, e, bakım sırasında. Bakın burada görüyorsunuz yine burada wing gear var. Buradaki kanattaki doğrultu tamamen uçağın doğrultusu yönünde. Burada yapılan testlerde burada altlarına oil sheet diyoruz biz bunlara. Bakımlarda kullanılan yağ tepsisi koyuyorlar diyelim. Bunları test edilmesi de yerde bu şekilde oluyor. Bunları döndürüyorsunuz ve döndükleri zaman da gördüğünüz gibi bu şekilde sağa doğru dönmüş durumda. Bu sayede de uçak burun dikmesiyle beraber burunu çevirdiğiniz zaman uçağın da sağa dönmesini sağlıyor. Burnu çevirmeniz tiller denilen bir aletle oluyor. yedi yüz kırk yedilerde hem F O tarafında hem de kaptan tarafında bu mümkün. İsterlerse kaptanlar veya F O'lar ikisi de taksi yapabilirler uçakla. Ve bunu yetmiş dereceye kadar çevirmeniz mümkün. Yani burun takımı şu sıfır dereceden yetmiş dereceye kadar gidebiliyor. Uçağın iyi bir şekilde dönebilmesi için. yirmi derece sonrasında da bu body gear steering devreye giriyor. Şimdi kalkışta işte bu sensörlerde sanırım bir hata oldu. Bu hata sonucunda da body gear steering bir takım hata mesajını sisteme vermediği için kalkış sırasında bir uyarı vermedi. Yoksa kalkış sırasında eğer konfigürasyonda, iniş takımlarında, flaplarda işte veya speed brake'lerde bir takım yanlış bir şeyler varsa uçak size zaten bağırır ve size haber verir kalkışa müsait olmadığına dair. Bu konuda bir uyarı da almamışlar. Bu konuda bir uyarı almadıkları için kalkışa devam etmişler. Ama ondan sonra pilot flying gear up dedikten sonra iniş takımlarını yukarı kaldıramadıkları zaman bu durumda da yapmaları gereken şey tabii ki meydana geri dönmek olmuş. Şimdi bu olayın ayrıntısı benim gözümde bu kadar ama aslında daha sonra bunun raporu çıkacaktır. Raporunu da hep beraber izleyeceğiz. Ama gördüğünüz gibi yedi yüz kırk yedilerde bir takım sorunlar ortaya çıksa bile yine de uçak kendi kendine e, bir şekilde sağlam bir şekilde uçmaya devam edebiliyor veya uçmaya devam etmese bile, inişi gerçekleşse bile bu durumda da yine de verilmiş sadakaları varmış diyelim ama dediğim gibi sağlam bir uçak, güvenilir bir uçak. O nedenle diğer iniş takımları da yükü bir şekilde kaldırmış bulunuyor. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın. Hoşça kalın.